Merhaba. Pazartesi günkü yayınımızda 2024 destekleri içerisindeki mazot ve gübre desteklerini değerlendirmiştik. Böyle böldük çünkü konu son derece önemli, parça parça aktaracağımızı söylemiştik. Bugünse başta havza bazlı fark ödemesi desteği ve diğer konulara bakacağız. Çünkü özellikle bu havza bazlı fark ödemesi desteği üretimi şekillendiren en önemli desteklerden bir tanesi. Ancak buraya geçmeden önce geçtiğimiz yayında mazot ve gübre desteklerinin artış oranlarını ve bunun yeterliliğini açıkçası sorgularken hep Türk lirası bazında değerlendirmiştik. Oysa özellikle bazılarımız işler iyiye gidiyorsa dolar bazında değerlendirme yapmayı bildiğiniz gibi çok severler. Bayılırız ama işler iyiye gidiyorsa. Ama işler iyi değilse hiç doları, bazı falan unutur gideriz. Şimdi özellikle mazot ve gübre desteklerini dolar bazında şöyle çok kısaca düşündüğümüzde durum şuraya denk geliyor. Geçen yıl bildiğiniz gibi işte buğdaya, arpaya, çavdara, yulafa ve tritikaleye dekar başına verilen desteğin dolar kurundan bir hesaplama yaptığımızda çok kabaca bu yılla hemen hemen aynı olduğunu görüyoruz. Bu nereye denk geliyor? Tam olarak şuna denk geliyor. 2 doların biraz altında. Ama 2-3 sene evvel 3 dolara yakın olduğu zamanları da bizler görmüştük, biliyorduk değerli dostlar. Az önce de söylediğimiz gibi desteklerin çok büyük bir bölümü dolar bazında düşünüldüğünde hani çok fazla artmadığını, hatta bazılarının düştüğünü söyleyebiliriz. Şimdi bugünkü ana konumuz olan fark ödemesi desteğine geçelim. Yani hepimizin bildiği adıyla bu prim desteklerine şöyle kısaca bir göz atalım. Tabii geçtiğimiz yılla bir kıyaslamada yapacağız. Geçtiğimiz yılın desteklerinde buğdaya ne kadar verilmişti? Kilogram başına 1 lira. Bu yıl 1 lira 75 kuruş verilecek. Yani tonuna 1000 liradan 1750 liraya çıktığını söyleyebiliriz. Arpaya, çavdara, tritikaleye, yulafa yine prim desteği olarak ton başına geçtiğimiz yıl 500 lira verilmişti. Bu sene 750 liraya çıktı. Çeltiğe baktığımızda ton başına 100 lira olan destek 300 liraya yükseldi. Mısır'da 30 lira olan destek yine 100 liraya çıktı.
Yağlık ayçiçeği en çok konuşulan konu buydu. Yağlık ayçiçeği primi tonuna 1000 liradan 2250 liraya yükseltildi. 1000 liradan 2250 liraya. Yaş çay primi çok iyi arttı. 300 liradan 2000 liraya yükseltildi. Kuru fasulyeye, mercimeğe, nohuta baktığımızda geçtiğimiz yıl ton başına 500 lira verildiğini görüyoruz. Bu yıl kuru fasulye ve mercimeğe 1000 lira, nohuta 750 lira verilecek. Orada böyle bir ayrım yapılmış. Zeytinyağına bakalım. Zeytinyağındaysa yine 800 lira olan ton başına prim az bir artışla 1000 liraya yükseltilmiş. Pamuğun kaderi herhalde aynı. Çünkü yine aynı kaldı. Ton başına yine 1600 lira verilecek pamuğa. Pamuk fark ödemesi desteğinin de ayrıca bir sınırı var biliyorsunuz. Yani fazla da üretseniz dekara 500 kilogram üzerinden hesaplanıyor. Yani 500 kilodan üstünde bile üretseniz, daha fazla verim bile alsanız hayır, dekara 500 kilo üzerinden ancak destek alabiliyorsunuz. Geçen yıl gibi bu yılda yine en çok 500 kilo üzerinden bir hesaplama yapılacak. Yani o konuda da bir değişiklik yok. Tane zeytinde ve zeytinyağında da sınırlar var bildiğiniz gibi. Bu sınırlar da aynı pamuk gibi geçen yılki gibi değişmemiş, bir değişim yok. Yaş çay fark ödemesi desteğinde de bir üst sınır var. Ne kadardı o üst sınır? Dekar başına 2 ton 776 kilogramdı. Bakıyoruz 2024 desteklerinde de yine aynı. Fazla üretseniz de 2 ton 766 kilo üzerinden fark ödemesi desteği alacaksınız. Bunu da vurgulamakta fayda var. Yine geçen yıl olduğu gibi yeraltı sularının yetersiz seviyede olduğu ve özellikle su kısıtı bulunan yerler. Tabii bu Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından tespit edilecek. Su kısıtı olan havzalarda 2024 üretim yılında yine geçtiğimiz yılda olduğu gibi nohutta, mercimekte ilave %50'lik bir destek var. Bu desteği de çiftçimiz alabilecek. Dediğimiz gibi su kısıtı olan yerlerde, Tarım Bakanlığı tarafından belirlenen yerlerde. Damlama sulamayla sulanan alanlar hariç tane mısıra yine bir destekleme ödemesi yapılmayacak.
Ve geçiyoruz iyi tarım uygulamalarına. Çok önemli biliyorsunuz bu da. Hem iyi tarım uygulamaları hem organik tarım. İyi tarım uygulamaları desteği ürünlere göre ve ürünlerin açık veya örtü altında üretim yapılıp yapılmadığına göre değişiyor. Burada hani çok fazla detay var. Özetle %50 oranında arttırıldığını söyleyebiliriz iyi tarım uygulamaları desteğinin. Yine aynı şekilde organik tarım desteklerinde de ortalama olarak %50'lik bir artış söz konusu. Hep küçük aile işletmeleri deniyordu. Hani küçük aile işletmelerini mutlaka koruyalım, kırsaldan kopuşu önlemenin en önemli yolu bu deniyordu ama geçtiğimiz yıldan bu yana bir destek artışı olmadı. Geçen yıl dekara 200 lira destek ödeniyordu. Bu yılda yine dekara 200 lira ödenecek küçük aile işletmelerine. Fındıkta alan bazlı gelir desteği 10 yıldır değişmiyordu. Bunu sektörü takip edenler çok iyi biliyor. Ne oldu? Tahmin edeceğiniz gibi yine değişmedi. Dekar başına yine 170 lira ödenecek. Katı, organik ve organomineral gübre desteği var. Geçen yıl dekara 30 liraydı. Bu yıl 40 liraya çıkarıldı. Geleneksel zeytin bahçelerinin rehabilitasyonu. Bu da son dönemde yine çiftçilerimiz arasında da konuşulan bir konuydu. Destek yerine gidiyor mu gitmiyor mu diye. Geçen yıl dekara 100 lira verilmiş. Bu yıl %100 bir artış var. Dekara 200 lira verilecek rehabilitasyon için zeytin bahçelerinde. Sertifikalı fidan, fide ve standart fidan kullanım desteklerinde yine ortalama olarak %60'lık bir artış var. Sertifikalı tohum ve sertifikalı fidan üretim desteğinde bir artış söz konusu değil. Sertifikalı tohum kullanım destekleri bu 2024 destekleme paketinde yok ama bir önceki yılın destekleri daha Eylül ayında ödeneceği için yeni destekler yine Eylül ayı içerisinde açıklanmasını duyduğumuz, açıklanacağını duyduğumuz 3 yıllık planlamada yine kullanım destekleri tohumda, sertifikalı tohumda açıklanacak. Bir de biyolojik ve biyoteknik mücadele desteği var bildiğiniz gibi. Burada da aşağı yukarı %50'lik bir artış söz konusu. Bombus arısı koloni başına veriliyor bildiğiniz gibi. Koloni başı destek geçen yılla aynı kalmış. 100 liralık bir destek verilecek. Örtü altında bombus arısıyla üretim yapıyorsanız koloni başına 100 lira alacaksınız geçen sene olduğu gibi.
Buna çok üzüldüm. Toprak analizi desteği de yine değişmemiş. Yine analiz başına geçen yıl olduğu gibi 50 liralık bir destek var. Analiz çok önemli. Onların sonuçlarına göre üretim yapmak çok önemli ama ne yazık ki artışta bir destek yok. Yem bitkilerinde ise çok yıllık bitkilere dekar başına 180 lira verilecek. Geçen yıl 90 liraydı. Yani burada %100'lük bir artış var. Bu çok yerinde bir karar yem bitkileri üretimi ve hayvancılık için. Tek yıllık yem bitkilerinde ise kuru veya sulu şartlar fark etmeksizin yine %100 bir artış var. Bu da son derece iyi. Dekara 120 lira ödenecek. Geçen yıl 60 liraydı. Kuru şartlarda yem bitkisi ekimine dekara 120 lira destek var. Geçen yıl yine 60 liraydı. %100 artış var burada da değerli dostlar. Şimdi ne yapılmış? Birkaç cümlede özet yapalım bu bilgileri verdikten sonra. Hemen hemen Türkiye İstatistik Kurumu'nun tarımsal girdi fiyat endeksi, tarımsal girdi enflasyonu artış oranı kadar bu destekler arttırılmış. Ama biliyorsunuz bu destekler yıl içerisinde parça parça ödenecek. Birdenbire ödenmiyor. Şimdi bu parça parça bir yıl içerisinde ödeme süreci ne kadar? Girdi maliyetleri ne kadar artacak? Döviz ne kadar yükselecek? Mazot kaça çıkacak? Hiç bunları bilmiyoruz. Verilen bu artış piyasada ne kadar zamanda olumlu bir etki yapar ya da girdilerdeki artış bu destek artışını ne kadar zamanda eritir? Bunu da bilmiyoruz. Asıl sorun bu zaten. Bu arada aynı mazot gübre desteklerinde olduğu gibi bu desteklerin artışını da dolar kuruyla da değerlendirseniz karşımızda ne yazık ki çok olumlu bir tablo olduğunu söyleyebilmek mümkün değil. Bir tarım kanunumuz var biliyorsunuz. Eğer bu tarım kanununa uyulsaydı çiftçimiz 5 kat daha fazla destek alacaktı. Şu ankinden 5 kat daha fazla destek alacaktı tarım kanununa uyulsaydı. Üretime verilmeyen destek bize, şehirdeki insana gıda enflasyonu olarak geri dönüyor ve kırsaldan kopuşu tetikliyor. Hoşça kalın.